Herkese selam, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Snopy'nin 50 TL'ye satılan kablolu yaka mikrofonu inceleyeceğiz. O zaman şimdi tepe kamerasına geçip bir de üstten görünümüne bakalım. Evet arkadaşlar, kulaklığımız şu şekilde süngerimsi yapıyla geliyor. Bunu çıkarttığımız zaman ise şöyle mikrofonu görebilirsiniz arkadaşlar. 3,5 mm jack girişiyle çalışıyor. Ve şurada kaydı durdurduğunuz zaman dinlemek için kulaklık girişi var. Yine 3,5 mm'nin girebildiği bir şey. Şimdi arkadaşlar, ses kalitesi için isterseniz kulaklığımızı telefonumuza takalım. Evet, şu an sesimizi Snopy'nin yaka mikrofonuyla duyuyorsunuz. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum şu an. Şimdi ise süngerli yapıyı şu anki mikrofona taktım. Şimdi de bu şekilde nasıl geldiğini yorumlara yazarsınız. Evet, şimdi ise normal kameraya geçip isterseniz devam edelim. Evet arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.